Abi nasıl uzun soluklu ders çalışabilirim? Canım ders çekmiyor. Bir türlü iki ay sınavım var ve bunun günün dört beş saati boş geçti. Matematik falan çalışacaktım. Yapamadım ki bir türlü motive olamıyorum doğru dürüst. Cevaplarsan güzel olur. Ee, şöyle, şunu öneririm. Birincisi sabah yataktan kalktığın zaman mümkünse eline sos, te- telefon alıp sosyal medyada dolaşma ya da sabah kahvaltı yaparken bir şeyler izleme. Bu çok önemli bir şey. Yani önemini az görmeyin. Nedeni ise siz sabah kalkar kalkmaz işte dopamin e, verdiğinizde beyninize ya da mesela çok şeker de tüketme sabah kalkar kalkmaz. E, dopamin falan verdiğinizde ya da kötü başladığınızda gününüz de genel anlamda kötü gidiyor. E, ya da daha kolaya kaçmaya çalışıyorsunuz her zaman. Çünkü dopamin vermek sürekli beyninize kolay bir şekilde beyninizi kolaya kaçmaya itiyor. Ee, genel olarak hani kalktın kahvaltı yaptın, ilk başta bak dizi film izleme ya da oyun oynama değil. Gününün ilk başında sadece e, ders çalışmayı önceleyeceksin. Mesela hedefin üç saat çalışmaksa günde ya da dört saat çalışmaksa mesela sabah erken kalkabilirsin bu arada. Bence sabah erken kalkmak iyi bir şey. Mesela erken yat, on bir on ikide yat. Sabah erken kalktığında sallıyorum sekizde kalktın, yemeğini yedin, dokuz oldu. dokuzdan sonra dört saat çalışman öğlen bir edecek. Ee, öğlen birde de artık oyun da oynayabilirsin. Başka şeyler de yapabilirsin istediğin gibi. Pomodoro tekniğini öneririm. Bunlar, bütün bunları yaparken mesela dört saat bloklamak yerine e, oturacaksın işte yirmi beş dakika ya da eğer yapabiliyorsan elli beş dakika çalışırsın. yirmi beş dakika ara verirsin ya da işte yirmi beş dakika çalışıp beş dakika ara verebilirsin. Ama bu aralarda da böyle kolay dopaminlere kaçmamakta fayda var yine. Ara verdim beş dakika. Hemen açıp sosyal medyaya dolaşma çünkü bir bakarsın aran yirmi dakika olmuş. O da yap, onu da yapmamak lazım. Çık böyle hafif yürü, e, zıpla. Zıplamak çok iyi geliyor bu arada. Jumping jack yapın. E, vücuda iyi geliyor. <laughs> Yani uzun lafın kısası öncelemen lazım. Pomodoro tekniğini kullanman lazım. Bir de sabah e, kolaya dopamin olarak kolaya kaçmamaya dikkat et. Bunu gözünüzde canlandırmak için şöyle düşünmen, düşünebilirsiniz. Verdin, hep verdiğim bir örnek ama bir kar topu hayal edin. Bu kar topu yani yukarıdan aşağı doğru yuvarlandıkça büyüyor. Ee, mesela siz motivasyon dediğiniz şey aslında siz bir işe başladıkça gelir. Yani motivasyon böyle oturduğun yerden hadi motivasyon gelse de bir şeye başlasam diye gelmez. Ee, sen bir şeye başlarsın, ilerledikçe o bir şeyler öğrendikçe de bir şey, o yaptığın işte ilerledikçe daha fazla yapmak istersin. Buna kartopu etkisi deniyor. Şimdi e, dolayısıyla sabah kalktığında erken bir şekilde bu kartopu etkisini başlattığında bu kartopu etkisi büyüyor büyüyor ve çok büyük bir hale geliyor en sonunda. Ama sen aralarda ya da işte çok uzun aralar verip e, Sosyal medya kullanıyorsan ya da dizi film izliyorsan bunu şey gibi düşünebilirsin. Hani kar topunu bir ağaca çarpıp artık paramparça olması gibi düşünebilirsin. Dolayısıyla öncelemek ve e, sabahları neyi tükettiğine dikkat etmen gerekiyor. Bilmiyorum açıklayıcı oldu mu? Chat'e de bayağı kaçırdık ama. Gitgide dikkat süresi kısalıyor. Önceki YouTube'da da bir video açarım. Ortalama yirmi dakika olurdu. Sonuna kadar izleyip sonuna video bakardım. Şimdi video bitmeden diğer videolara bakıyorum ve iki x hızla izliyorum. Evet. Ona beyniniz alışmış oluyor. Ona beyninizi alıştırmamanız lazım. Yani iki x video izlemekte sorun yok belki ama sallıyorum işte önerilenleri falan sağdakileri eklentilerle kapatabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum genelde. Bir de şöyle bir şey var. Ee, işte çok shorts content tüketiyorsanız ya da ne bileyim yani çok kısa içerik tüketiyorsan, Instagram'da çok dolaşıyorsan, TikTok'ta çok dolaşıyorsan ister istemez zaten beynin bu yöne doğru evriliyor. Bunun olmaması lazım. Ee, yani okumalar yapın. Mesela ben sabahları sırf o yüzden bu bu arada bunu öğrenmemek, ya daha doğrusu e, öğrenmemek değil de hani tersini öğrenmek çok da çok kolay bir şey, zor bir şey değil. Mesela sabahları kalkıp her sabah yarım saat kitap okumanız, sevdiğiniz bir kitap, ne, ne olursa olur önemli değil. E, bu süreci aslında yavaş yavaş tersine çevirmeye başlıyor. E, mesela Instagram, TikTok ya da YouTube Shorts kullanımlarınıza dikkat edin. E, belli aralar verin yani bu tarz kısa içerikleri tükettiğinizde. Bu sizin odaklanma sürecinin süreniz de artacaktır yani. <clears throat> Ders hakkında dediklerin